Gelirken ne getireceksin baba dermiş abim. Amacı babamı görmek aslında. Yoksa bilmez mi? Kendi elleriyle toprak dökmüş. Onun gelirken getirdiği kitaplara. Ne bilsin, suluyormuş da toprağı kimse görmeden. Bir gün babam kutu kutu karmen çikolata getirmiş. Her gün için bir tane yesin diye. Yer mi abim? Onları da alıp gömmüş kitapların yanına. Çikolatadan ağaçların, kitaptan meyveler vereceği bir dünya uğruna. Uzun süre gelememiş babam. Bahçede umutla bekleyerek büyüyen abim. Şimdi kim bin dokuz yüz sekseni ona sorarsa hep aynı cevabı verir. Benim iki yaşındaki halim.